Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Not Defteri ile tekrardan karşınızdayız. Ee, evet, bildiğiniz gibi otuz Mart yerel seçimleri yaklaşıyor ve e, adaylarımızı stüdyomuzda tanıtmaya ve projelerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir adayımız var. Ee, Ak Parti Çumra Belediye Başkanı adayı e, Doktor Mehmet Oğuz Bey bugün stüdyomuzda konuk olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İyisinizdir inşallah.
Hamdü senalar olsun, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, hamdolsun. Ee, özellikle son günlerde bir yağış da arttıkça, arttıkça biz daha da iyi oluyoruz. Mutlaka Çumralılar da e, bundan e, memnuniyet duyuyorlardır diye düşünüyorum.
Elbette.
Çünkü Çumra artık tarımın e, Konya'da başkenti, baş ilçesi diyelim. <laughs>
Evet, bizim Çukurova'mız diyebiliriz Çumra.
Evet.
Yani rahmetiyle geliyor inşallah ya Rabbim. Yani özellikle su bizim için her şey, yani Çumra için her şey. Ve Çumra için suyu yüz yıl önce düşünen Abdülhamit Hazretleri Mavi Tünel projesini çizerek, ama o yüz yıldan sonra da yüz yıl boyunca bütün iktidarların size suyu ben getireceğim şeklinde devam etmesi ve hamdü senalar olsun bizim yetiştirdiğimiz Ahmet Davutoğlu Bakanımızla temeli atılan Mavi Tünel ve bitiş tarihi de verilerek ve hamdü senalar olsun yine dağlar taşlar şantiyeye dönerek bizlere suyu getiren özellikle Davutoğlu Bakanıma ve Başbakanıma teşekkür ederek başlıyorum.
Evet. Evet. Allah suyun e, yokluğunu göstermesin diye de dua edelim.
Amin. Amin.
E, Sayın Başkanım, öncelikle e, sizden sizi bir dinleyelim. Yani e, Doktor Mehmet Oğuz kimdir?
Doktor Mehmet Oğuz bin dokuz yüz yetmiş üç Çumra Bağlar Mahallesi doğumlu. Daha sonra Mustafa Onbaşı İlkokulu'nu bitirdim. Sonra Çumra İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. bin dokuz yüz doksan iki yılında Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım. Babam Toprak Mahsulleri Ofisi'nde bekçiydi.
Evet.
E, gurur duyarım kendisiyle. Allah razı olsun, şu anda da beni izliyordur mutlaka. Annem ve babam e, hala da hayattalar, yaşıyorlar. Tıp fakültesini kazandık. O yıllar zordu elbette. Üniversite okumak da zordu. Yani krediler, burslar sıkıntılıydı. Daha sonrasında hamdü sena olsun okulu bitirdik ve Batman ilinde göreve başladım.
Evet.
Batman ilinde Bulaşıcı Hastalıklar Şube Müdürlüğü e, uzun süre o görevde bulunduktan sonra il, İl Sağlık Müdür Yardımcılığı görevinde bulundum. Ve daha sonra da Konya'ya tayinim çıktı. Konya'da da daha sonra özel bir e, Çumra'da özel Beyza Tıp Merkezi'ni kurarak da hayatıma devam ettim. on yıl boyunca Çumra Özel Beyza Tıp Merkezi'nde doktor olarak görev yaptım.
Hı hı. Evet.
Ve şu anda da e, iki bin on bir yılından beri Ak Parti Çumra İlçe Başkanlığı görevinde bulundum. Ve en son olarak da hem Başbakanımızın hem Bakanımızın ve Konya İl Teşkilatımızın tensipleriyle de e, Çumra Ak Parti Belediye Başkan Adayı olarak yola devam ediyorum.
Evet. İnşallah hayırlı olur diye e, ümit ediyoruz, dua ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Hem Çumra için hem sizin için de.
Ee, şöyle tabii Çumra için, genel olarak Çumra için konuşacağız. Genel siyasete çok fazla girmeyeceğiz.
Evet.
Ee, Çumra'da sizin yapmayı düşündüğünüz ve diğer konular hakkında e, konuşacağız. Geniş geniş konuşacağız. Fakat tabii e, Çumralı, hatta e, şöyle bakıyorum programlarda Türkiye'nin, dünyanın dört bir yanında mesajlar geliyor.
Evet.
Hangi e, ilçenin belediye başkan adayını davet etmişsek o gün, orayla ilgilenen kişiler, kardeşlerimiz mesajlar gönderiyorlar. Bugün de Çumralı kardeşlerimiz herhalde mesajlarını gönderirler, sorularını bize aktarırlar diye ümit ediyoruz.
Evet.
Bunun için de otuz dokuz altmış dokuza kırk iki Konya T V yazıp bir boşluk bırakıp mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Yine Twitter adreslerimizden de mesajlarınızı, görüşlerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Mehmet Bey, önce şu soruyla başlayalım. Genelde genel bu soru doktorlara sorulur.
Evet.
Biz de geleneği bozmayalım. Neden siyasi hayata girdiniz ve neden belediye başkan adaylığını düşündünüz?
İmam Hatip yıllarından beri o yılların gençlik teşkilatı olan Milli Gençlik Vakfı'nda aktif olarak çalıştım. Daha sonrasında tıp fakültesinde de üniversite çalışmamızda da aynı teşkilatın içerisinde bulundum. Ee, iki bin iki yılında bambaşka bir renk geldi ülkeye. Yani AK Parti'nin kurulması. iki bin bir yılına baktığımız zaman krizlerin içerisindeki bir ülke.
Hı hı.
Deprem paralarıyla memur maaşlarının ödendiği, bizim mesleksel olarak hastalarımızın, e, cenazelerimizin hastanelerde rehin alındığı yıllar. Ve iki bin ikide tablo tamamıyla değişiyor. Bir kişinin yola çıkışı, bir ekiple beraber, güzel bir teşkilatla beraber ve kimsenin inanmadığı, inanamadığı işte duble yollar, hızlı trenler, havaalanı, hava yolları, çocukların kitaplarının ücretsiz verilmesi, bunlar hep bize bir aşk verdi.
Evet.
Bu ülkede de bazı şeylerin olabileceğini, yetmiş yıldır dokulan, dokunulamayan alanlara dokunularak her bakanlığın mükemmel çalışmalar getirmesi bizi iyice iştahlandırdı. Ve iki bin on bir yılında il, il teşkilatımızın e, ve ilçe Çumra'da işte seçimle gelerek ilçe başkanlığı görevine başladım.
Evet.
Ve gerçekten de onur duyuyorum.
Hı hı.
İnsanlar hep eskilerden Milli Türk Talebe Birliği'nde görev yaptım diye anlatınca hep imrenirdik. Biz Milli Gençlik Vakfı'nda çalışarak bu özeni devam ettirdik. Ama şunu Başbakanımızla beraber siyaset yapabilmek, Konya İl Teşkilatı'yla, milletvekillerimizle, Davutoğlu Bakanımızla beraber siyaset yapabilmek onuruna eriştiğim için belki dünyadaki en mutlu olduğum şey budur.
Yani sadece onlarla siyaset yapmak için mi e, aday oldunuz?
<laughs> Estağfurullah. Elbette onlarla siyaset yapabilmek apayrı bir şey ama aşkımız bizim doğduğum, büyüdüğüm ve Allah gecinden versin öldüğüm zaman defnedileceğim Çumra'ma hizmet için yola çıktım elbette.
Evet.
Ben, benim için Çumra bambaşka. Dünyanın ilk yerleşim yeri. Milattan önce yedi binlere dayanan bir tarih var. Çatalhöyük'le anılan bir ilçe daha doğrusu.
Ve Çumra'ya hizmet bizim her şeyimiz.
Ve üç yıllık bir ilçe belediye başkanlığı, e, ilçe başkanlığı özür dilerim.
İlçe başkanlığı.
İlçe başkanlığından sonra, Ak Parti ilçe başkanlığından sonra e, belediye başkanlığına e, aday aday oldunuz ve aday oldunuz şu anda.
Evet. Evet.
Peki belediyeciliği ne kadar biliyorsunuz?
İlçe başkanlığımız dönemini anlatırsak bu zaten çıkar ortaya.
Yani tabii hiç kimse doğduğunda ben belediyeciyim diye doğmuyor.
Evet.
Sonradan öğreniyor ama e, bu konuları e, ne kadar hakimsiniz, e, ne kadar e, bu konulara girebildiniz, ne kadar bu konularda bilginiz var ondan soruyorum.
Evet. Evet. Yani zaten e, özgeçmişimde de dile getirdiğim gibi hep idarecilik yaptık.
Evet.
Batman ilinde de idarecilik yaptım. Çumra İlçe Başkanlığı döneminde de güzel hizmetlere il teşkilatımızla beraber imza attık. Mesela e, iki bin altı yılında Mehmet Şeker hocamızın İçeri Çumra'da, İçeri Çumralı şu anda meftun Allah rahmet eylesin bir alimimizin bağışlamış olduğu bir arsa vardı. Çumra Devlet Hastanesi adı altında yapılması için belediyeye. Belediyeden onun alınması, özellikle Konya Milletvekilimiz Doktor Mustafa Baloğlu ve Bakanımız Ahmet Davutoğlu'nun gayretiyle hızlı bir şekilde ilçemizde mesela şu andaki en son yapılan elli yataklı, e, müşahede odalarının otuz metrekare olduğu, dokuz bin beş yüz metrekare kapalı alanlı, otuz bin metrekare bahçeli güzel bir hastaneye kavuşturduk. Bu hızlı bir şekilde oldu. Bizim ilçe başkanlığımızın hemen ikinci ayına tekabül etti. Onur duyuyorum. Tabii ki burada e, gayret gösteren milletvekili abimize ve bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çumra'mıza taş üstüne taş koyan, önceki dönemde de hizmet etmiş belediye başkanlarına da tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Ama bu dönemde e, şu üç yıllık süreç içerisinde özellikle kendi ilçemin bir köyünde, Seçme köyünde Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu iki yüz elli trilyon liralık su arıtma tesisinin ilçemin içerisine kurulması, yine bugünlerde şantiyesi kurulan e, Mersin Limanı'na gidecek olan e, trenin, yük treninin ikinci rayının da yine ilçeme hizmet etmeye başlaması ve anlattığım gibi Başbakanımızın ilk projelerinden biri duble yolunda yine Karaman, Konya Karaman yolunun da yine ilçemden geçmesi bizi hep şevklendirdi. Ve bu çalışmaların içerisinde küçücük de olsa bir ilçe başkanı olarak bir katkımız olmuşsa ne mutlu bize. Hep bunlar için varız ve ilçemizde belki de yapacağımız şu var. Neden belediyeciliği seçtiniz sorusuna verilecek en güzel cevap. Belediyecilik olarak Çumra bakir bir yer. Yani şu ana kadar yapılmış eserlere baktığımız zaman yirmi yıl öncesinin eserlerini görebiliyoruz. Ta ilk belediye başkanımız Durmuş Ali Çalık abimizin yaptığı bir sinema binası, Zeki Sayıcı abimizin belediye başkanlığı yapmış bir abimizin yapmış olduğu bir düğün salonu, yine Durmuş Ali Çalık abimizin yaptığı stadyum ve belediye binasını da ekleyebiliriz. Ve daha sonra da hizmet olarak en son AK Partili dönemde Nasır Bey'in yapmış olduğu ve Başbakanımızca onurlandırılmış, ödüllendirilmiş andezit fabrikası, gerçi bu dönem bu belediye başkanımız kapattı ama andezit fabrikası, e, kapalı sebze pazarının yapılması, halı sahanın yapılması Onun haricinde şöyle göze dayalı bir eserin olmayışı, bu alanın bakir oluşu, boş alınışı bizim daha güzel hizmetleri yapacağımızın bir göstergesi.
Evet.
Ne yapsak kar ve artık otuz Mart itibariyle Büyükşehir Yasası'yla beraber,
Evet. Yani tabii anlatmış olduğunuz bazı yatırımları e, merkez tarafından, yani e, hükümet tarafından yapılmış olan yatırımlar ama yani ben e, şunu için soruyorum bu soruyu.
evet,
E, belediyecilikte bir eksik gördüğünüz için mi
çok fazla, evet çok fazla, yani çok fazla eksiklik var, evet.
aday oldunuz? Hı hı.
Yani bu dönemde e, Çumra'da belediyecilik anlayışı da değişti.
Yoksa e, yapılan şeyler güzeldi ama ben daha iyisini yaparım mı diyorsunuz?
Kesinlikle şu var, biz bir AK Parti olarak on yıldır bunu ispatladık ve ben de AK Parti'nin yetiştirmiş olduğu bir insan olarak kesinlikle bunu göstereceğim. Bu belediyeden kat kat daha güzel hizmetleri ilçeme kazandıracağım inşallah. Zaten bu tatlı bir yarış, hizmet yarışı. Yani bu belediyeden daha güzel çalışacağımız için bu yola çıktık ve bu yola devam edeceğiz.
Peki sizce e, Çumra'nın en büyük eksikleri nedir başkanım? Böyle, böyle bir soru sormuş olsak ilk aklınıza gelen ya da e, şu şu eksiklikleri gördüm, şu sorunları gördüm. Bu sorunlardan dolayı ben bu so- sorunu çözerim dedim ve aday oldum diyebileceğiniz bir şey var mı?
Aslında yola çıktığımız zaman Çumra'nın çözülecek ilk sorununun cevabı farklıydı ama yola çıktıktan sonra cevap değişti. Bazı yerlerde, bazı alanlarda belediyecilik adına hiçbir şey yapılmamış.
Hı hı.
Mesela Çumra'nın tamamen kullanmış olduğu, hepimizin kullanmış olduğu sanayi sitemiz var. Sanayi sitesi esnafını ziyaret ettiğim zaman iki damla yağmur düştüğü zaman çamurun içerisinde hakikaten insanlığa yakışmaz e, şeyi bir alanı gördüm sanayi sitesinde. Daha sonra tren yolunun diğer tarafı dediğimiz Yeni Mahalle, Meydan Mahallesi ve Baraj Mahallesi'ndeki ailelerle görüştük. Oralarda ev sohbetleri yaptık. Oraların hep rahatsız olduğunu, hiç hizmetin gelmediğini gördük. İnsan en büyük hizmetle, en büyük projeyle yola çıkmak ister ama belediyeciliğin hiç uğramadığı mahalleleri görünce belediyecilik oradan başlaması lazım. Oradaki insanlara kucaklamak lazım. Oradaki insanların çok basit taleplerini yerine getirmek lazım. İnanın bir yere yığılan molozlardan şikayetçiler, bir yerin parkının olmayışından şikayetçiler, bir koskocaman bir alanda bir düğün salonunun yıllardır vaat edildiğini ama yapılmadığından şikayetçiler. Belki o insanları sevindirmek en büyük proje olabilir.
Evet.
Elbette projelerimiz olacak. Yani hafta içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşüp Çumra için projelerimizi basın kanalıyla mutlaka yani seçim öncesinde açıklanacak ama bence o insanların gülmesi benim en büyük projem olacak.
E, peki Mehmet Bey, e, bahsettiniz biraz yolların olması, bazı sorunlardan bahsettiniz ama iki bin dokuz yılında M H P e, belediyeciliği aldı Çumra'da.
Evet. Evet. Evet.
Ama bundan öncesinde iki bin dörtten iki bin dokuza kadar AK Parti'ydi.
AK Parti. AK Partiliydi.
Peki e, bu dönemde bu dediğiniz çalışmalar yapılmadı.
Evet.
Yani son on yıla baktığımızda bir dönemi M H P, bir dönemi AK Parti.
AK Parti.
Bir öz eleştiri yapılacak olursa aslında AK Parti döneminde de yapılmadı bu dediğiniz şeyler, eksiklikler.
Evet. Konuşayım, açı vereyim hemen çok kısaca. iki bin dört yılında AK Parti belediyeciliğinin belki Çumra'ya ilk kazanımları, e, Türkiye'nin ilk doğalgazının geldiği ilçe vasfını Seydişehir'le beraber aldık. E, doğalgaz geldi ve çok gecikmiş olan ve gerçekten bir ilçenin en önemli şeyi AK Parti'den bir önceki dönem başlayan kanalizasyonun yüzde yirmisi tamamlanmıştı. yüzde seksen kanalizasyon AK Parti döneminde bitirildi.
Hı hı.
İçme suyu projesi tamamıyla elden geçirildi. Ee, sebze pazarı dediğimiz on altı dükkanla beraber sebze pazarı eseri ortaya çıktı. Ve arkasından da Başbakan'dan ödül alan dediğimiz andezit fabrikası şehre e, kazandırıldı ve şehrin kaldırımları yapıldı. Kilitli taş yapıldı. Bu hizmetler yapılırken seçim geldi. Yani belediye başkanının hesap günü beş yılda bir gelir.
Evet.
Hiç kimse söylemedi. Nasır Ersöz abimizdi o dönem belediye başkanı. Yani başkan çalışmadı demedi ama kişisel özellikler hep ön plana, öyle bir algı oluşturuldu. Olmayan bir algı oluşturularak seçim kazandı ama seçim kazanırken bu belediye başkanımızın, şu andaki belediye başkanımızın vaatleri hakikaten böyle hani tabir caizse damardan girmek denir ya, ben Çumra'da işsiz bırakmayacağım.
Hı hı. Hı hı.
AK Parti bir fabrikayı yaparsa ben size en az beş tane fabrika yapacağım.
Yani siyaset dilini çok iyi kullandı.
Çok güzel bir siyaset dili. Hakikaten bu eski siyasileri hatırlattı bize. Size teleferik yapacağım. Düz ovada teleferik yapacağım. Su deposunun üzerine döner lokanta yapacağım. İşte şunu yapacağım. Uçuk kaçık böyle fikirler ve projelerle çıkıldı.
Yani iki bin dokuzda e, AK Parti AK Parti'nin Çumra'da e, kaybetmesinin sebebi e, vaat, vaat edilenlerin yapılmaması mı?
Vaat. Vaat edilenin yapılıp daha fazlasının vaadiyle yola çıkan bu kardeşimizin vaatleri aslında bizi e, kaybettirdi.
Yoksa
Ama işte yine hesap günü geldi. Beş yıl geçti. Önceki dönemden yapılan andezit fabrikası kapatıldı. Yani şöyle söyleyebiliriz, Çumra'yı bilseydiniz bir sebze pazarımız var. Bir de bizim manifaturacılar değil mi? Çaput pazarı dediğimiz bir pazarımız var.
evet.
Sebze pazarını AK Parti döneminde yapıldı. İnsanlar çaput pazarı da bu dönemde yapılsın diye beklerdi belki.
Hı hı.
Andezit fabrikası AK Parti döneminde yapıldı. Hani bu başkanın beş tane fabrika vaadi vardı. Çumra'da işsiz bırakmayacağım sözü vardı. Bu sözlerden en azından bir kısmını yapabilseydi belki tablo tamamıyla değişebilirdi ama beş yıl geçince ben Çumra Belediyesi'nin hizmet kataloğunda gördüğüm tek bir eseri var. Kilitli taş. Ama şunu rahatlıkla söyleyeyim, yine Türkiye'de bir ilktir. Kilitli taş su parasından Çumralı'dan metrekaresi on üç bin liraya fatura edildi. Dün Ilgın Belediye Başkanı misafirinizde onu izledim.
Evet. Evet.
Onunla da görüştüm, böyle bir uygulamanız var mıydı diye. Hocam öyle bir uygulama Türkiye'de yok. Yani yapılan kilitli taşın parası alınır mı diye bir şey yaptı ama Çumralı buna layık görüldü. Ama bu dönem saha izlenimimi alırsanız Çok farklı bir tablo var.
Bu uygulama aslında e, Konya merkezde de böyle bir uygulama bir dönemi yapılmış, yapılmıştı.
Evet. Yok. Evet.
E, şimdi başkanım değişik mesajlar geliyor. Mesajları da okuyacağız ama e, o zaman şöyle bir soru sormak gerekiyor. Yani bu konuşmamıza binaen siz e, şu andaki e, mevcut belediye başkanının vaatlerinden daha fazla bir vaadiniz mi var?
Evet. Hayır. Kesinlikle ben bu şekilde bir vaatte bulunamam. Benim vaadim yani hep e, ilç...
Ama yani Çumra'da kazanmak için demek ki böyle bir şey yapılması gerekiyor.
<laughs>
Yani sizin anlattığınıza göre, yani sizin pencerenizden.
Eski siyasetçilerin yaptığı gibi hani milletvekili seçimlerinde ben size araba vereceğim, ben size ev vereceğim şeklinde vaatler bizim Çumra'daki şu andaki belediye başkanımızın vaatlerine benziyor. Rabbim bize yapamayacaklarımızı söylettirmesin. Yani gençlerimizin, yaşlılarımızın, kadınlarımızın duygularıyla oynattırmasın diye dua edersem ne demek istediğimizi anlarsınız. Ayak basan, ayağı yere basan, yapabileceklerimizi ortaya koyup beş yıl sonra da bunun hesabını vermek bize nasip olsun.
Ama kazanamayabilirsiniz bu şekilde.
Ben bu şekilde kazanmamaya razıyım.
Yani ben kazanmasam bile
Yalan söylemeyeyim, insanların duygularıyla oynamayayım. Çünkü ben orada doğdum, orada büyüdüm. O insanların içerisinden geliyorum, onları temsil ediyorum. Başbakanım on yıl önce yola çıktığı zaman hiçbir eseri yarım bırakmadı ve Türkiye'ye yeni bir adet getirdi. Temel atma ve temel attığı zaman da o projenin bitiş tarihini verdi ve hiçbir şeyi yarım bırakmadı. Daha da önemlisi bir Bolu Dağı projesi vardı, patates ambarı olan. Bugün ta eski hükümetlerden kalan onu bile açtı.
evet.
Karadeniz duble yolu diyorum. Rahmetli Erbakan hocamın Konya, Ankara git gel iki buçuk saat olacak diye mitinglerde söylediği, Allah rahmet eylesin ömrü vaki olmadı ama yetiştirdiği talebesine o hızlı tren projesi bile, yüz yıl önceki Abdülhamit'in Mavi Tünel projesini bile Başbakanımıza bitirmek nasip oldu. Biz o kültürden geliyoruz. Yapabileceklerimizi söylememiz lazım.
Evet.
Gerçekçi olmamız lazım. Yani belediyenin bütçesiyle neler yapabileceğimizi ortaya çıkarmamız lazım ve beş yıl sonra da bunun hesabını vermemiz lazım.
Ya ama o kültürden gelip de çok yanlış şeyler yapanlar da var maalesef.
Elbette yani o kişiler, evet.
Yani görüyoruz e, maalesef onlar da var. E, Büyükşehir yasası e, aslında Başbakan da söyledi ve e, yıllardır seçimlere giren gerçekten bu konuda uzman olan kişiler de her seferinde söylüyorlar.
Evet.
Yani bu aşikar olan bir şey. E, bu dönem seçim çok farklı olacak gerçekten.
Evet.
Çok çok farklı olacak.
Evet.
E, özellikle aslında e, ilçe belediye başkanlarının, merkez belediye başkanlarının e, ve büyükşehir belediye başkanlarının büyükşehir yasasında çok iyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Siz bu konuya ne kadar hakimsiniz?
Evet. otuz Mart itibariyle sahamızda hem ilçemizde hem beldelerimizde hem köylerimizde, artık mahalleye dönüşen köylerimiz ve beldelerimizde dört adet oy kullanılacak.
Hı hı.
Bir eskiden olduğu gibi muhtar, e, köy ve beldelerde ve şehir içerisindeki mahallelerde
Çumra'da e, kaç tane mahalle olacak yani şu anda?
toplam elli iki tane muhtarımız olacak. Belde ve köyle hepsi beraber.
Beldeler kapatıldıktan sonra elli iki tane muhtar olacak.
Evet, otuz tane köyümüz var, on tane beldemiz var.
Bunun içerisinde bir beldemiz var ki Konya'nın en büyük üç beldesinden biri İçeri Çumra.
Evet.
Ee, yani Ladik, Yeniceoba ve İçeri Çumra Konya'nın en büyüklerinden biri.
Hı hı.
Ee, buralarda büyükşehir yasası e, aslında temel amacı köyden köyden kente göçüşü engellemek için yapılması, İl Özel İdare kanalıyla yapılan köylerimize olan hizmetlerin daha kaliteli hale gelmesi için İl Özel İdaresi tamamıyla Büyükşehir'e devredildi. Alet ekipmanıyla beraber ve Büyükşehir Belediyesi ile beraber hem Çumra'nın yönetimi hem beldenin hem de köylerimizin yönetimi beraber koordineli bir şekilde olacak.
Hı hı.
Büyükşehir Belediyesi neler yapacak diye sorulursa bütün e, beldelerimizin e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Akyürek ki şu andaki anketlerde tekrar kazanacağı da garanti gözüken isimlerden biri. İki yıl içerisinde tüm beldelerimizin kanalizasyon sorununun biteceği, su ve kanalizasyon sorununun biteceği, hemen arkasından köy aşaması gelecek.
Bu konuda emin misiniz? Yani iki yıl içinde bütün su ve kanalizasyon sorunu biteceğini.
Çoğu bitti zaten. Beldelerimizin çoğu bitti. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yani şu anda e, ben gezdiğim yerlerin,
yüz altmış sekizi bilmiyorum ama şu anda yüz altmış sekiz tane belde var. Ben Çumra için söyleyeyim. Çumra için bizim e, kanalizasyonu bitmeyen çok az bir beldemiz kaldı. Rahatlıkla bitirilecek. Zaten projesi iki beldemizin projesi onaylanmış şekilde biter.
yani şu anda ben e, gezdiğim beldelerde görüyorum ki e, sanırım e, yani birkaç belde beş sene içinde bile bitirilemeyecek.
Aa, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sahayı tamamıyla gezdik. Bir köyümüzde su sorunumuz var.
Hı? Ya Çumra için söylemiyorum yani.
Ha yo, ben de Çumra'yı anlatayım.
Genel olarak söylüyorum.
otuz köyümüz, on beldemizden bir köyümüzde, Tahtalı köyümüzde su problemi vardı. O da hemen yanı başımdaki köyden su bulundu ve şu anda boruları döşeniyor.
Hı hı.
O da yani otuz Mart itibariyle sorunsuz bir şekilde yola devam edecek. Ama şu var, e, hakikaten alan çok geniş. Yani iki bin üç yüz yirmi kilometre kare çok geniş bir alan. otuz köy, on belde var. Buranın e, köylerin, yani şu anda mahalleye dönüşen e, köylerin diğer yerlere bağlayan ulaşımı büyükşehir tarafından, aynı şekilde ilçeyi köylere ve köyleri diğer yerlere bağlayan yolların yapımı, imarı ya da yeniden yapımı da büyükşehir tarafından, hem beldenin hem ilçenin içme suyu ve kanalizasyon şebekelerinin tamamı büyükşehir tarafından ve otuz köyümüzde de bulunan, on beldemizde ve merkezde bulunan itfaiye hizmetlerinin ve mezarlık hizmetleri de tamamen büyükşehir tarafından yapılacak.
Evet. Peki merkeze en uzak e, yeriniz kaç kilometredir takriben?
Yani şu anda mesela
Yani e, Çumra'nın en ücra köşesinden merkeze olan uzaklığınız ne kadar?
yani mesela şu anda en uzakta Sürgüç var.
Hı hı.
Ee, yani normal e, kırk kilometrenin üzerinde bir yer, çok da şey olarak. Tahtalı var bir ucunda. Çok e, uzak olan mesafeler yaygın olarak.
Yani ben Konya merkezi için bahsediyorum. Yani yak, takriben
Yani buradan Konya'nın kırk kilometre Konya Çumra mesafesini mi şey yapıyorsunuz?
hem Konya hem e, dediğiniz yerler.
Tamam.
En ucra köşesinden yani Konya merkezi olan, yani belediyenin buradan oraya götüreceği hizmet yaklaşık en ucra köşesindeki kaç kilometre yere hizmet götürecek?
Büyük şehrin götüreceği en uzak hizmet, yani o bizim ilçe merkezi uzaklık ama Konya'dan buradan farklı ulaşımlarla ulaşılmadığı takdirde Çumra'dan geçtiği takdirde seksen kilometreye yakın bir mesafe var ulaşılması gereken.
Sizin ilçeniz.
Ama buralar e, öncesinde İl Özel İdaresi tarafından yapılıyordu zaten. Hani karla mücadelesi bile özel idare tarafından yapılıyordu. Şu anda büyükşehire tüm alet ekipmanıyla beraber büyükşehire bağlandı. Rahatlıkla yapılabilecek şeyler. Yani çok büyük sorunlarımız yok. Yani hamdolsun söylediğim gibi su sorunumuz yok.
Evet.
Kanalizasyon beldelerimizde bitti ama büyük köylerimiz var. Belki bundan sonrasında bu aşamalar gelecek. İlk iki yıldan sonrasında Büyükşehir Belediyesi bu hizmetlere başlayacak ama elbette bu hizmetlerden artık KOSKİ sorumlu. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin koordine edeceği bizim talebimizle elbette Büyükşehir'in yapacağı hizmetler.
Yani KOSKİ sorumlu ama e, mesela olası bir sorunda sizi bulacaklar.
Elbette.
Yani siz bu riski alabiliyor musunuz peki?
Elbette. Şu anda zaten bunların merkezleri,
Yani şu anda AK Parti'nin e, Konya Büyükşehir'de kazanacağı garanti değil. Kazanamayabilir. E, velev ki siz de Çumra'da kazanmış olun.
evet, öyle düşünelim.
AK Parti de e, Büyükşehir'de kazanmamış olsun. Yani siz bu riski alabiliyor musunuz?
Elbette bu çok büyük bir sıkıntı. Yani aynı partiden olmamak e, bize eski yılları hatırlatır. Yani iki bin ikiden önceki koalisyon yıllarını hatırlatır. Aynı hükümetin içerisinde üç farklı partinin kavgalarını görüyoruz ki şu anda Çumra Belediye Başkanımız da Tahir Bey'le, yani Büyükşehir Belediyesi ile Kurban Bayramı'ndan önce bir mezarlık temizleme projesi vardı Büyükşehir Belediyesi'nin.
Evet. Hı hı.
Diğer partili beldelerin bile e, mezarlıkları temizlenmesine rağmen Çumra Belediye Başkanı ben Büyükşehir'i Çumra'ya sokmam şeklinde bir görüşle e, o hizmetten bizi mahrum bıraktı. Keşke yapılsaydı. Biz, biz, benim zihniyetimde Ak Parti e, Belediye Başkanı adayı da olsam yarın başka bir hükümetin getireceği bir hizmette ilçeme elinden tutup getirip ilçeme hizmet ettirmek benim boynumun borcudur. Aksi ihanettir, ilçeme ihanettir.
Evet.
Hangi görüşten olursa olsun Konya Büyükşehir, benim herhangi bir şüphem, bir tereddütüm yok ama benim ilçe başka, ilçe belediye başkanı olarak görevim onunla da en güzel şekilde çalışıp ilçeme ne kadar hizmeti getirebilirsem bizim için kârdır.
Ama muhalif bir hareket ve rekabet aslında e, yeni oluşumların olmasına ve problemlerin daha hızlı çözülmesine neden olmaz mı? Yani bugün Türkiye'de muhalefet olmasa, e, ki muhalefet var mı da bir soru da, e, ya da başka bir yerden örnek verelim isterseniz.
Evet.
Muhalefet olmasa bazı sorunlar çözülemeyebilir. Yani bir muhalif hareketin olması da iyi değil mi sizce?
<laughs> Muhalefet elbette hatırlatacak. Yani ben şu anda ilçemde muhalefetteyim ve ben e, yapılması gerekenleri hatırlatıyorum. Yanlış olanları söylüyorum. Yani insanlardan kilitli taşın parasının alınmamasını söylüyorum. Sanayi esnafının cezalandırılmamasını söylüyorum. İşte bunları söyleyerek de belki son iki üç aydır belediye başkanında anormal derecede hızlı bir çalışma var. Keşke bu üç aylık çalışmayı beş yıla yaymış olsaydı da ilçem hizmet görseydi diye de temennide bulunuyorum.
Evet. Peki bir reklam arası verelim. Reklamdan sonra devam edelim.
Teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, sohbetimize şimdi reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.